Ne ölürsünüz lan? Neredesiniz?
Ya dondu.
Nerede bu? Ben öldüreceğim bunu. Hadi öldür.
Ya gördü ya. Ya biz niye boşuna böyle uğra- işlerle uğraşıyoruz da.
Ya hadi ya düzgünce oynayalım şu ringde ya. Çıkartın şu kıyafetleri.
Salak.
Salih yaptı.
Ne, ben bir şey yapmadım ki.
Ben şeye gidiyorum vallahi ringe. Köylüyü katledeceğim.
Hadi ben de gidiyorum.
Tamam, ben de gidiyorum.
Abi bulaşma o adamlara.
Vallahi adamı öldürdüm ya.
Ha o tüccar mı?
Hı. Hadi gelin ringe. Kim o yanan, yanarak gelen? Salih mi?
Salih. Galiba kendini yaktı ama.
Elindekini bırak. Ha tamam. Gel Salih. Gel dövüşelim. Teke tek. Teke tek.
Aa bak şunlara bak. Şunlara bak.
Neye?
Şunlara bak nasıl geliyorlar.
Kimler? Oha. Zombileri mi dövsek?
Boş ver birbirimizi dövüşmeyi.
Gelebilirler mi?
Hmm, gelemiyorlar. Hadi ya boş ver onu.
Merak etmeyin, kurtarmaya geldim.
Hayır, baltayı bırak. E, Salih onu bırak. Onu yok. O bende yok, bırak.
Ya Emine yapma ya.
Emre yapma. Çıkar şu şeylerini.
Ve güreşmiyorum, şuradaki zombileri öldürüyorum.
Hayır, çıkar şu şeylerini.
Ya gidiyor.
<laughs> Aa, örümcek.
Lan oğlum çok fena vurdular, zırh kırılacak. Ya gel. Örümcek sen nesin ya?
Emre çıkart, gel buraya. Çıkart.
Tamam.
Bence madene gidelim.
Çıkart. Çıkart. Çıkart Emre, döverim seni.
Ya arkada iskelet var.
Emre.
Hayır. Arkada iskelet var dedim.
<laughs> Daha iyisi çıkar şunu.
Tamam durun gelin uyuyak Salih.
Oynamam bak, vallahi giderim ha.
Tamam tamam. Gidelim bir uyuyalım da. Ya Creeper'ın burada ne işi var?
Tamam hadi gelin, ben yatıyorum.
<laughs>
Hadi gelin. Hadi.
Lan bu ne?
Gelin uyuyalım.
Tamam geliyorum eve.
Arkada ben neler çekiyorum.
Lan kim gir kırdı camı?
Ya yapma.
Ya Salih niye benim yatağıma yatıyor?
Sen ne yapıyorsun, aşağı inme, gel buraya.
Birisi aşağıdaki camı kırmış.
<laughs> Galiba ben.
Zaten sen...
Uyu Salih. Lan. Ne yapıyorsunuz? Bak dayak isteme çocuk. Kim vurdu bana?
Uyuyamıyoruz ki.
Biri çıkmış. Kim çıktı?
Kim çıktı? Salih mi?
Yo.
Bak diyor ki şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var. Ah gerizekalı. Kalk. Git döv onları.
Durun da öldüreyim. Dur lan dur. Hatta dur öldür beni.
Gel.
Öldür öldür hadi öldür. Öldür öldür.
Öldüreyim. Dur çapamı alayım. Kılıcımı pardon.
Ya öldürün hadi. O kadar güçlü değilim ya.
Ya dur ben niye öldürüyorum?
<laughs>
Ya Ömer'e tıkladım yanlışlıkla.
Ya şu kedi niye bağırıp duruyor?
<laughs> Elime.
Gitme, öldürme, öldürme. Ya dur öldürme. Gerizekalı.
Ya dur ya.
Ya bana vurmayın.
<laughs> Emre çıkar şu zırhınla şeyini artık yeter. Hadi gidelim ringe. Ge- Hadi gelin de dışarıda canavarlar katledelim birlikte.
Bir uyusam mıyım?
Hadi gelin. Ben gidiyorum.
Salih beni öldürmezse.
Ben çıktım. Zombi katledeceğim. Gel.
Evin içine geçtik. Bir ara ben bu evi tamir etmem gerekiyor.
Katlettim onu.
Bir tane, bir tane zombi gördüm.
Ay gelin yararlı şey.
Tamam.
Hem dayak hemen çıkar şu şeylerini.
Aa Salih almış. <laughs> Tam zombi katletmeyeceğiz mi?
Salih eline şeyi almış zıpkına gidiyor.
Oha! Salih yavaş. Dur lan şurada büyücü var, onu öldürek. Dur Salih. Dur savaş bitti. Savaş.
Creeper'ı getireyim de yanımıza patlatayım. Anam büyücü öldürdük.
Mızrağı, mızrağımı verin, mızrağımı verin.
Ver onu.
Ya öldüm ya.
Firma.
<laughs> Aldım ki.
Verin, verin mızrağı.
Al dur. Vereceğim. <laughs> Al dur. Bekle. <laughs> Öldürürüz.
Öleceğim öleceğim.
Ver onu nimetlerle tıkladım ya çabuk.
Öldürürsem veremem ki. Al.
Ay doğru düzgün bir tane güreş yapacaktık.
Alsana.
İş nereden nereye geldi?
Hani?
Ya şuraya attım ya, görmüyor musun? Bak şurada.
Körüm ben.
Şurada. Allah Allah.
Uyuyalım gelin ya aman.
Ya gel gel, canavarlarla oynamak daha güzel.
Uyuyorum ben.
Sen uyursan sabah olmaz ki. Ay pardon.
Evet bak dayak.
Lan!
Vay şerefsiz vay.
Ya koru beni.
Çekil.
Oğlum, öleceğim ya.
Ay pardon. <laughs>
Ya bana vuran kim ya?
Yanlışlıkla bağım.
Lan ne mızrak atıyorsun?
Ver lan mızrağımı. Ver.
Tamam dur dur. Vereceğim dur.
Ne yandı lan? Salih çekil önünden. Sen ne yapıyorsun?
Salak ya. Lan yarım kalbim var.
<laughs> Emre öldü.
Yarım kalple kurtuldum.
Aa, iskelet tarafından vurulmuşsun Salih.
Ya çok saçma oldu ya. Sinirim bozuldu lan. Yarım saattir birbirimizle kavga edeceğiz. Oysa güreş yapacaktık sadece ya.
Bana kim vuruyor lan?
Bana niye atıyorsun? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ver lan mızrağımı. Neden ben yarım işleri şimdi ver. Ver.
Gelin buraya lan.
Oğlum neredesiniz hani?
Lan zehirlendim. Ya oğlum. Kim atıyor mızrağı anlamadım.
Gel şu em.
Evet benim tavuğumdu kendisi. Demir bir tavuk. Ablam öldürdü. Lan durun. Ne vuruyorsun? Kendisi benim bir domuzumdu. Hont'tu ismi. Onu da ahanda şu salak öldürdü.
Lan bu ne lan?
Ne zaferi lan ne zaferi. Hmm.
Kim dövüyor lan beni? Sen seni mi öldürdün?
O sırada ikimiz de öldürelim.
Ver mızrağımı.
Em şu kılıcı bırak, benim asabımı bozma.
Ya tamam ya.
Hı. Neyse gelin boş ver. Yeter artık kavga etmeyi bıraksak mı?
Ne yapacağız?
Kendisi öldü ya. Durun ya. Kim bu? Ben çatışıyoruz lan.
Lan zombi var.
Oğlum bu ne işim var içeri?
Yeter lan yeter.
Ben Nether'a gidiyorum.
Düzelt lan şurayı.
Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere, bay bay.
Hadi bay bay. Ben Nether'a gidiyorum.
Ay sikilin nedir?
Gittim. Lan buraya ne lan?
on sekiz videoluk on sekiz dakikalık video çektim.
Benim yirmi iki dakika oldu.
Ben hayvan keseceğim ya. Etimiz yok.
Aynen. Direkt ölüyor. <laughs> Lan zırhlarımın canı aşırı azalmış. Kaç tane vurdum?
Seni salaklığın.
Bana kılıç getirin gelirken.
Gelmeyecek ki.
Ge- gelin.
Gelmeyeceğiz ki.
Ben rezil olmak istemiyorum.
Gelin lan.
Ben rezil olmak istemiyorsun.
Aa, vurdum onu. Şuraya atlayayım mı? Benim de altın kılıç var. Lan bunların birisine saldırdım, hepsi bana mı saldırıyor?
Galiba.
Hayır!
Peki.
Bu nasıl bir şey lan? Bunu kim yaptı?
Niye?
Şu.
Neyi?
Sarmaşıklı ot gibi bir şey var burada.
Fidan değil.
Bu ne? Gire, girebiliyor muyuz?
Baba yapı yapma challenge oynayalım mı?
Hayır ya.
Hala kötü başladı.
Yapma. Yapma. Ay yapma ya.
<laughs>
Bak kılıcım var.
Benim yok, yapma.
Neredesiniz siz ya? Hayır sen Salih'in zırhını çıkarsana artık.
Sana ne?
Abi yapma. Ya bir şey. Abi yapma ya.
İş yapıyor lan adam. O benim kölem. Rahat bırak onu.
Abi yapma. Yapmayın bir ya, durun.
Ya yapma!
Allah Allah. Siz yapınca bir şey oluyor. Yüzde yüzde hiç kalkan yok ya. Lan abi.
Mezara bakıyordum. <laughs> Defol.
Hayır ya yapma şöyle şeyler ya. Hiç güzel şeyler değil bunlar.
Kes.
Ayıp değil mi ya? Zaten sen öldürdün.
Kes lan.
Ve ben bu gidişle Salih'imi kickleyeceğim.
Oo. Atabildim.
İnşallah daha fazla yıkmamışsındır Salih'i. Neymiş mezara bakıyormuş.
Abi orta yere ring mi yapılır Emre sen?
Ya yaparım yani Allah Allah.
Ha, eşek gibi mi <laughs> bilmişsin ne yapıyor?
<laughs>
Ya eşeğimi bırak. Ya katırı bırak. Ay, at da o. Kat, pardon.
Salih tarlada zıplıyormuş, olur mu?
Olur, ekinleri bozulur.
O zamanmış.
Ya bırak eşeğimi ya.
Ha vallahi bırak artık ya.
Ne?
Hep bir man şey gibi adam akıllı bir iş yapamadık, ne yapacağız biz?
Biz niye bu kadar saçma işlerle uğraşıyoruz?
Madene girelim.
Hadi gidelim, madene gidelim.
He, çık.
Abi dur bekleyin.
Hı.
Bekleyin beni. Benim bildiğim bir yerde vardı.
Hayır.
İşte çifte bastım mı isimlerimiz yok oluyor.
İnsan denemesi yap bir yoksa.
Ha bırak. Ha bırak.
Hayır. <laughs> Hayır. <laughs>
Ha bırak ya. Ne istiyorsun benim arkadaşlarımdan?
Gel hadi.
Şu an çıkarsam hepiniz oyundan fırlarsınız biliyorsun değil mi?
Hadi gel.
Sen diyeceğim artık seni bak. Sandıkları da sallanıyor. Is, yeter.
Nereden atladım gördün mü?
Bu inek içeri nasıl girdi?
<laughs> İnek içeri nasıl girdi diye.
Yeter artık.
Gel bakalım ineğim.
<laughs> Gerizekalı koyuna vurdun.
Gitti.
Öldü mü?
Evet.
Mal.
Senin yüzünden.
Al.
Neden öldürdün onu? Neden?
Arkadaşım öldü.
Oo, Emre'yi öldürdün. <laughs> Bir de tahta şey taş kılıçla.
Ben saldım ki.
He, tabii tabii. Benim de canım zaten yarım canla kazandım biliyor musun?
Şu an kaydı alacağım. Bunu kaydı almadım.
Bak bana bir tane vursan ben ölürüm mesela. <laughs> Bir vurumluk canım vardı.
Abi ver setini ya.
<laughs> Hayır vermem. Hadi şeye gidelim, madene gidelim.
Dur ben bir yerde bildiğim maden vardı. Oraya gideceğiz de.
Gidelim de benim şey almam lazım.
Bekleyin.
<laughs>
Abi durun bir ya.
Çıkayım mı oyundan Salih?
Ee, Dokunmayın çok ben.
Vurmayın bana canımı.
Aa, öldünüz mü? Neredesiniz?